Fem-i Muhsin Bölüm 497 Sayfa 1580. Manevi gönüllerde şuhuden zuhur eden bir zuhurat. Cuma namazına yetişme gayretindeydim. Camide hakka yürüyen bir kişi olduğundan trafik sıkıştı ve arabayı çok ileri bir yerlere bırakma mecburiyetinde kalmıştım. Arabadan çıkarken şuhuden Hüsamettin Bey zuhur etti ve selam dedi. Sonra cami önünde Hazretimin gelmesini bekledim. Kardeşlerle beraber geldiler. Sonra hep beraber camiye girdik ve üst tarafa geçtik. Camide Hazretimin yanında oturmuştum. Bir ara tekrar şuhuden Hüsamettin Bey zuhur etti. Önce dünyadayken giydiği elbiseyleydi. Sonra gayet güzel, yeşil renkte eskiden padişahların giydiği kaftanlı elbisesiyle göründü. Tedbirli bir neşe içindeydi. Onunla beraber içimde bir rahatlık, sükunet ve güzel bir koku zuhur etti. Bana, ey manevi kardeşim, Hazretime sonsuz hürmetlerimi, saygılarımı ve muhabbetimi lütfen ilet, dedi. Ben kendi kendime Hazretimin yanındayım, ona doğrudan söylenebilir. Acaba bunun hikmeti nedir diye bir düşünce geçti. O yine aynı şeyleri tekrar etti. Devam etti. Ben burada düşünemeyeceğin bir güzellik içindeyim. Tasavvur etmek mümkün değil. Bak görüyorsun, dedi. Çok geniş yuvarlak bir otağı gördüm. Her taraf yeşillikler içinde ve etraf son derece güzel, sonsuz bir deniz, derya görünümündeydi. Yuvarlak olan otağın etrafı tamamen açıktı. Üst taraf iplerle yere bağlantılıydı ama ipler sanki nurdandı. Gözü yormayan bir ışık saçıyorlardı. Otağın üstü anlatmanın mümkün olamayacağı bir şeydendi ama kumaştan değildi. Üstünde tam ortasında bir sancak vardı. Baktım siyah renkliydi. Ancak bir daha baktığımda kırmızı gördüm. Hüsamettin Bey, evet gördüğün gibi kırmızı siyahlı sancağı olan bir otağı verdiler. Ama dikkat et, kırmızı ve siyah aynı anda bir sancakta değil. Kırmızı sancak ve siyah sancak ayrı ayrı. Bana burada talebeler verdiler. Onları yetiştiriyorum. Ancak bu talebeler hep aynı değil. Daima değişiyorlar. Bir gelen bazen bir daha gelmiyor, dedi.
Ben de zuhur eden ilham ile, kardeşim Hüsamettin Bey, acaba o gelen ve senin yetiştirmekle meşgul olduğun talebeler, Hazretimizin sende kemalat bulmasını istediği irfaniyet idrakları olmasın der demez Hüsamettin Bey, Allah'a şükür şimdi anladım. Demek bu yüzden ben sizleri göremiyormuşum. Çünkü sizler aklıma geldiğinizde onların yeri ayrı diyorlardı. Allah razı olsun Hazretimden dedi. O anda otağın bulunduğu yere tekrar gözüm ilişti. Bulunduğu yeri kara parçası diye düşündüğüm halde baktım, otağı deniz derya üzerinde ve içinde sonsuz varlıklar ve nesneler var. Ama suyun rengini ve içindekilerini anlatmak mümkün değil. Ve yine suya baktığımda aldığım lezzeti dünyada olan hiçbir şeyle kıyas etmek mümkün değil. Seyreden, gören ve tadan bilir cinsinden bir şeydi. O anda zaten devamlı zuhurda olan mevcut koku daha da şiddetlendi. Sanki ben kokuyu merak etmişim düşüncesiyle Hüsamettin Bey, bu koku hiçbir kokuya benzemiyor. Bu Vedat nuru kokusudur dedi. Bir an sonra bir rüzgar zuhur etti. Hüsamettin Bey, bu gördüğün çok şiddetli olan rüzgar, Vedat nuru rüzgarıdır. Bu öyle bir rüzgardır ki en ufak bir eksikliği kabul etmez. Daim kontroldedir. İcabında yıkar ve yeniden yapar. Ben buna dayanabiliyorum ama buradaki herkes dayanamıyor dedi. Burada dikkat edilecek olan Allah'ımızın o isimle yaptığı tatbikattır. Bugün nerede olursa olsun, nerede bulunursa bulunsun, yaratılmış ancak Nur-u Muhammed'den haberi olmayana dahi sevgili Efendimizin şefaatinin ulaşacağıdır. Çünkü her şey ondan hasıldır. Bizim isimlerimiz dahil her isim Hakk'ın kendi ismidir. O isimde ne neşesi varsa onu tadan kendisidir. Bugün Allah'ımızın bu isimle indirdiği ilahi kemalattan nasıl Hüsamettin Bey, manevi kardeşimiz feyz alıyorsa, geçmiş evliya da Allah'ın bugünkü kemalatından istifade ediyor. Bu yüzden hepsi teşekkür ediyorlar. Bunların hepsi Allah'a aittir. Kişiyi ancak hiçbir noktayı kendine atfetmeden Allah'a tam teslimiyet kurtarır. Selamet bulur.
Bir kardeşimizin ikazı ile bir hadis olduğu işaret edilmiştir. Peygamber Efendimiz efdalun ahirun, en son gelenler en efdaldirler buyuruyor. Hamd ve şükür ancak alemlerin Rabbinedir. Amin. El-Hac Hüseyin Vedat. 23 Nisan 1999. Muhtelif zamanlarda lütfedilen varidat-ı ilahilerden. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci konu. Velayet noktası bugüne kadar şudur, budur, gizlidir denmiş, tam açılmamış. İnsan varlığı, insan mevcudiyeti, la ilahe illallah hakikati bilindiği, söylenip ikrar edildiği halde Allah'ın her şeyden olduğu gibi insanlardan da ve hassaten Muhammedi el-Mü'min ismi ilahinin kemalat mazharı olan gönül noktasından konuşması tatbikatta olduğu halde bunun açıklanması nezaket olsun diye üstü kapalı geçiştirilmiştir. Bir tek Hallacı Mansur Enel Hak bu noktayı açmış ancak onun akıbetini de tarihte görüyoruz. Demek ki o gün bu konunun bu noktada açılmasının daha zamanı değilmiş. Allah'ımız kendi tertibi ilahisindeki dört rakamı ve onlardan açılma bakımından efdaliyetini ızharda arzusu icabı tercihleri olur. Bu yüzden Adem'i isimleriyle kendini bildirerek yetiştirmiştir. O isimleri birbirine bağlayarak nurunu tamına erdirir. Onun için bazı isimleri sanki diğerlerinden üstünmüş gibi görünür. Esasında bunların hepsinin cem edilerek kemalat bulması ile nimetini tamamlar. Bunlardan Gavsül Azam ismiyle açıldığı alemlerden, zamanın sahibi olan evliya gönlünden göründüğü sırrı velayet ile tatbikattadır. Ehli hakikat noktasına vasıl olan zati velayet, dünya üzerinde zamanın insanı kamili olarak görünür. Allah'ın arzuyu ilahisi o zati velinin gönlünden bütün dünya insanlarına intikal eder. Gavs ismiyle görünen fezada ve içindekilerde tatbikat yapar. Bugün insanın seyyareler arasında seyahati henüz mümkün değildir. Ancak Allah'ımız Gavs ismiyle bu tatbikatı bütün seyyarelerde mümkün kılmaktadır.
Bu seyahatin mümkünatı da Allah ile burada yok edip o kadar uzak görünen yerde ve oranın şartlarında var etmesiyle olur. Allah Gavs ismiyle burada da, orada da ve her yerde aynı anda görünür. Bütün bu feza içinde görünen teşkilatın ana unsuru Allah'ın Gavs ismindeki mazhariyetindendir. Gavsül Azam, feza, aylar, yıldızlar ve cennetler, cehennemler ve berzah aleminde yürüttüğü icra ismidir. Gavsül Azamül Muazzam, yaratılmış varlıkların üzerinde Allah'ımızın hususiyede arzu-i ilahisinin tahakkukunun meydana gelmesi yolundaki arzusunun tatbikat ismidir. Bu da içten içe daha nice isimlerle tatbikat göstermektedir. Sayfa 1582.